Dünyada insanlardan önce cinler varmış. Bu cinler insanlar gibiymiş. Onlar da insanlar gibi yaşamışlar. Evlenmişler, eğlenmişler. Bir gün bir cinin oğlu başka bir cinin kızına aşık olmuş. Kızı istemişler. Kızın babası oğlana, kızım için dünyanın en güzel yerinde muhteşem bir saray yap demiş. Oğlan da çaresizce bütün dünyayı gezmiş ve dünyanın en güzel yerini aramış. Bir gün İstanbul'a gelmiş. Bence dünyanın en güzel yeri burası diye düşünmüş. Buraya hemen bir saray yapmış. Sonra kızın babasına haber vermiş. Kızın babası İstanbul'a gelmiş. Hem sarayı hem de İstanbul'u çok beğenmiş ve kızı ile oğlanın evlenmelerine izin vermiş. Bundan sonra insanlar dünyanın en güzel yeri İstanbul'dur demişler ve buraya güzel bir şehir kurmuşlar.